Evet, bakalım değerli izleyiciler, bayramda İstanbul'da kaçışın maliyeti ne kadar, ona hemen bir bakalım. İstanbul-Trabzon otobüs 680 lira, uçak 3862 lira. Buna bir baksak arkadaş, İstanbul-Antalya 1175 liraysa uçağın biraz daha, yani tek gidiş için söylüyorum, bu kadar olmaması lazım. İstanbul-Malatya 650 lira, uçak 1562 lira. İstanbul-Ankara 400 lira, uçak 1175 lira. İstanbul-Gaziantep 700 lira ama uçak 2357 lira. İstanbul-Diyarbakır 800 ve uçak 2018 lira. Antalya'da da yine otobüs 650 lira, uçak 1175 lira. İstanbul-Çanakkale 400 lira, 2262 lira uçak. İstanbul-İzmir 600 lira, uçak 1175 lira ve İstanbul-Muğla 850 uçak 2262 lira. Özellikle otobüs fiyatlarına bakın, 600 lira, 400 lira. İstanbul-Trabzon 680 lira. Bir de bunun dönüşü var. 1360 liraya geliyor değerli izleyiciler ki otobüs seyahat 13-14 saat sürüyor buradan. Ne kadar maliyetli olduğunu düşünün. Keza Antep, Diyarbakır, Antalya'nın da uzun yollar olduğunu bir kez daha söyleyelim.